Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizden Minecraft'ta başlıktan da gördüğünüz gibi sandık modunu göstereceğim. Ben bu modu bayağı önceden arıyordum. Yani eskiden daha YouTube'a başlamadan önce bu modu çok seviyordum. Yani ünlülerde falan görüyordum. Ben de böyle arıyordum, YouTube'da bulamıyordum. Bugünü yani bir siteden buldum. Ben dedim hemen videosunu çekeyim, belki siz de arıyorsunuzdur. Çünkü mobilde yoktu bu mod. Çoğunlukla telefonla, mobilde yoktu, bilgisayarda vardı bu mod. Onun için ben de hemen sizler için çekmeye başladım. Hemen yaratıcı yapacağım. Nasıl craftlandığını falan da göstereceğim. Bakalım cidden çok yer alıyor mu? Yani modlu survival için çok güzel bir mod bu. Onu söyleyeyim. Kaynak paketlerinden, paketlerin kısmından iki tane link vereceğim. İkisini de indirmeniz gerekiyor bu arada. Bunu bazı kişiler soruyor. Hangisini önce indirelim veya ikisini de indirmemiz gerekiyor mu? İkisini de indireceksiniz. Fark etmiyor hangisini önce indirdiniz veya önce indirirseniz Minecraft'e girin sonra onu indirin. Fark etmiyor, hiçbir şekilde fark etmiyor. Yeter ki ikisini de indirip kurun. Sonra da buradan etkinleştirip oyununuzu oluşturun. Denemeleri de aktif eder etmezseniz modun düzgün çalışmaz. Yani kanala abone olup like atmayı unutmayın. Videoları da sonuna kadar izlerseniz sevinirim. İzlenmelerimiz yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. İfşalanıyoruz. Neyse. Vallahi ben modu çok aradım ya. Hiç YouTube'a falan çok baktım, bulamadım. Bugün şey buldum işte. Sitede buldum, hemen videosunu çekeyim dedim. Belki siz de benim gibi böyle çok aramışsınızdır. Hemen dünyamızı oluşturalım. Fazla bekletmeyelim sizi. Bu video belki fazla uzun olmaz. Çünkü 3 tane sandık var. Yani bilemeyeceğim. 3 tane sandık. Saat sabah 10'u. Sabahın 10'u. Benim için çok erken. Ben normalde 12'de kalkarım. Neyse. Dünyamı oluştursun da.
Vallahi aklıma bir şey gelmiyor. Yani modu açıklama kısmından indirebilirsiniz. Linkini bırakıyorum oraya. Aga, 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 aga. Bir tane eşya modu çekecektim. Lolot Furniture. Yani biliyorsunuzdur. Sezon 2'si çıkmış. Ben de çekeyim dedim. Onda da aksilik oldu. Bıraktım. Vallahi. Uğraşamam. Sıkıntılı iş. Ama halledecek, halledecek. Sıkıntı yok. Sıkıntı yoksa sıkıntı vardır. Allah sabah sabah çok uykum var ya. Daha yeter ha. Herkes de bu saatte video çekmeye var. Bu nedir ya? Şimdi bir tane daha gelir. Ha, dünyayı bir türlü oluşturamadı gitti be. Alo. Minecraft. Açılsana. Kaynaklar yükleniliyor. Ne kaynakmış arkadaş. Ne kaynakmış. Heh, sonunda. Haydi. Aha. Panter. Vahşi kedi. Panter. Şimdi doğduğum yere baksana. Hem papağanların olduğu yer galiba. Hem buz, hem çöl, hem de normal yer. Üstüne bu ne? Bu ne lan? Bir dakika ya. Bu ne oğlum? Nasıl bir yerde doğdum lan ben?
Bir dakika, ışıklandırayım. Burada bulmaca var sanırsam. Evet, burada bulmaca var. Bunu açmamız lazım. Burada ne var? Tuzak var. Sandıkta ne var? Öyle bir şey yokmuş. Dur şu bulmacayı çözelim bakalım neymiş bu bulmaca. Şunu indir, şunu indir, şunu indir. Ses açmam lazım. Bir şeyin açılıp kapandığını duymam lazım. Şey açıldı mı? Bir dakika. Hemen bununla uğraşamayacağım şimdi. Sesi kısayım da. Full kısım sonra çok fazla geliyor ya. Oyun sesini kısmam lazım. Telefon sesini kısacağım. Neyse. Hemen gelelim. Sandıklarım bakalım burada mı? Sandıklara bakalım, bakalım, bakalım. Burada mı acaba? Hani lan sandıklar? Mod mu çalışmıyor? Sandık normalde burada oluyor ama. Sandık burada oluyor, burada oluyor. Mod çalışmıyor. Şikayet edeceğim. Ham demiri kim ne yapsın lan? Bana demir külçesi lazım. Bir tane sandık. Sandık. Bakalım. Modumuz bozuk mu? Lan. Lan. Öyle uğraşmayacağım ya da. İnşallah çalışır da beni yorumlar. Tamam. Mod çalışamayacağım. İyi iyi. Bir an dedim mod bozuk. <clears throat> Mahcup olacağım. Neyse. Şimdi önce normal sandığı göstereceğim. Sonra demir olanı göstereceğim. Bakalım arada ne kadar fark var. Sandığın evet şu kadar. Demir sandığı. Ben bunu niye koymuyorum?
Ah, lav olmuş, tamam. Demir sandığın bu kadar. İki sandık boyutu. Tek demir sandık. Bu demir sandıklar birleşmiyor galiba. Aha. Ha, bir kere tıklayınca kırılıyor. Okey. Evet, tabii ki de normal bir şey. Çünkü adam bu kadar şey yapamaz, zaten blok olarak da yapmış bunu. Yani. Yo, blok olarak yapsa aslında kırılır ama neyse. Evet, bu normal bir şey kadar. Bakalım bir de birleştirmeyi deneyelim. Yok, birleşmiyor. Çift sandık kadar, yani bir Minecraft çift sandığı kadar bir tane demir. Şimdi altına geçelim. Ortaya koyalım bunu. Altın nerede? Altın, altın, evet. Şimdi altına bakacağız. Lan. Ha, demir mi koymam lazım? Ha, aynen. Demir sandık koymuşuz. Altın da şöyle aç yapalım. Oha. Altın bayağı, altın yani bayağı yer alıyor. Şöyle. Yani bu iki tane çift sandığım bedel bilemeyeceğim. Sen. Yani bu da böyleydi. Şuraya girelim. Sandığı ortaya koyalım. Elmas alalım. Elmas, elmas, elmas. Demir külçesi değil, elmas. Evet, elmas sandık. Bakalım bu ne kadar yer alacak. Açıyorum. Acun Ilıcalı mı diye okunuyordu bilmiyorum. Evet. Bayağı yer kaplıyor. Oğlum fark gibi gözükmüyor ama kaplıyor bayağı. Altınlar ne değil. Dokununca da zaten kırılıyorlar. Yanlışlıkla dokunmayın o yüzden. İçine bir şey koyalım. Mesela şöyle en altlara saklayacaksınız eşyanızı. Tak diye kırdım mı? <laughs> Onun için dikkatli olmanız lazım. Yani her şeyin bir sıkıntısı var da bunun da kötü yanı buymuş. Neyse. Ama çok güzel bir mod, ben beğendim. Modlu Survivor'da çok işe yarayacak bir mod.
Yani videomuz bu kadardı. Modu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalda abone olursanız çok sevinirim. Diyecek başka bir şey yok. Bildirimleri de açarsanız attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize bakın. Bay bay.